İran harekete geçti. Kalkınma yolu konusunda endişeli. Dost ülkelerin gözü Türk savunma sanayinde. Etiyopya Türk donanmasına karşı Fransa'dan yardım istiyor. Fransa'dan dört köyün geri iadesine ilk tepki. Bakü Ermeni topraklarında işgalci. A B D Türkiye arasında kritik anlaşma. Ersin Tatar üçlü görüşme teklif ettiler, reddettik. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Kalkınma yoluyla ilgili olarak İran'ın hazımsızlığı görünür hale gelmeye başladı. Arap basınının haberine göre Irak Hizbullah'ı, Irak hükümetinin Körfez'den Türkiye'ye mal taşımak için üzerinde çalıştığı stratejik yol projesini sert bir dille eleştirdi. Haber şöyle devam ediyor. Silahlı grubun sözcüsü Ebu Ali El-Askeri, X platformunda yaptığı paylaşımda Kalkınma Yolu projesini sorgulayarak bu yol bizim için halen endişe kaynağı. Hükümetten istediğimiz şey uygulamaya geçmeden önce şüpheleri ortadan kaldıracak kanıtlardır, dedi. Irak hükümeti Türkiye ile koordinasyon halinde uygulamaya başladığını ve Bağdat gibi şehirlerin güzergah için saha planlarını onayladığını söylüyor. Geçtiğimiz Nisan ayında Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'la birlikte kalkınma yolunun uygulanmasında işbirliği yapmak üzere dört yönlü bir mutabakat zaptının imzalanmasına nezaret ettiler. Bir başka konuda ise İran yanlısı grubun sözcüsü Irak hükümetini A B D güçlerini ülkeden çıkarma konusunda ciddi olmadığı iddiasıyla eleştirdi. El Askeri, Irak hükümetinden Amerikalıları çıkarmak için gerekli ciddiyeti görmedik ve bu okumamızda haklılık payı var ifadesini kullandı. Sudani ise dün A B D Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Ozra Ziyai kabulünde iki ülke arasındaki stratejik anlaşma konusunda A B D'lilerle görüşmelerini sürdürdü. Sudani'nin ofisinden yapılan açıklamada Ziya'nın geçtiğimiz Nisan ayında Washington'a yaptığı son ziyaret sırasında imzalanan onlarca anlaşmayı ele aldığı belirtildi ifadesi kullanıldı. Bölgemizdeki iç ve dış tehditlere karşı aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin de umutlarını yeşertmeye çalışan Roketsan, Baykar ve TUSAŞ Türk Savunma Sanayi'nin üç yıldızı harıl harıl çalışmaya devam ediyor. TUSAŞ, Malezya'da yeni tasarım merkezi olarak faaliyete başlayan ofisimizin açılışını Malezya Savunma Bakanı ile gerçekleştirdik. İki ülke için hayırlı uğurlu olsun derken Bangladeş Milli Savunma Koleji Müdavimi, Generali ve subaylarından oluşan heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Baykar'dan yapılan açıklamada Bangladeş Milli Savunma Koleji'nden Genel Komutan ve subayların da aralarında bulunduğu bir heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Onları ağırlamak bizim için bir zevkti denildi. Öte yandan Bangladeş merkezli bir savunma sitesi, Bangladeş ordusunun Türk S T R silah tespit radar sistemi tedarik ettiğine dair doğrulanmamış bir rapor aldık ifadesini kullandı. Diğer taraftan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Katar Genelkurmay Başkanı Korgeneral Salem bin Hamed El Akel El Nabet'i askeri törenle karşıladı. Törenin ardından iki komutan ve heyetler Genelkurmay karargahında bir görüşme gerçekleştirdi.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Kızıldeniz'e erişimini kaybeden karayla çevrili Etiyopya, şimdi geniş askeri reformların bir parçası olarak donanmasını yeniden inşa etmeyi planlıyor. Somali'deki özerk bölge Somaliland'la yaptığı denize ulaşma planları, Somali-Türkiye mutabakatıyla suya düşen Etiyopya, bölgesel gerginliklerin ortasında güçlü bir donanma kurmak için Fransızlardan yardım alacak. Military Afrika'nın haberinde şu ifadelere yer verildi. Denizle çevrili bir ülke olan Etiyopya, denizcilik yeteneklerini güçlendirmek amacıyla bir deniz kuvveti geliştirmek konusunda yardım için Fransa'ya başvurdu. Bu girişim Etiyopya'nın emniyet ve güvenliğini sağlamak için deniz varlığını konuşlandırmayı hedeflediği Kızıldeniz bölgesinin dinamik jeopolitik ortamına yanıt olarak geliyor. Deniz Kuvveti isteği Etiyopya Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Dima Nego tarafından dile getirildi. Görüşme Fransız askeri temsilcilerinin katılımıyla on yedi Ocak'ta yapılan toplantıda gerçekleşti. Dış İlişkiler Alt Komitesi Başkanı Tevfik Abdullahi, Thomas Gassilot başkanlığındaki Fransız heyetiyle diyalog kurdu. Görüşmede Etiyopya'nın barışı koruma konusundaki kararlılığı ve Kızıldeniz bölgesinin ülkenin güvenlik çıkarları açısından kritik önemi vurgulandı. Etiyopya'nın deniz ulaşımına erişim arayışı barışçıl bir çabaydı ancak yine de zorluklarla karşılaştı. Deniz çıkışını güvence altına alma çabaları Avrupa Birliği de dahil olmak üzere diğer ülkeler tarafından potansiyel bir çatışma başlangıcı olarak yanlış yorumlandı. Sonuç olarak Etiyopya, Somali'nin hak iddia ettiği bölge olan Somaliland'la müzakere etti ve bir deniz limanı karşılığında Somaliland'ın bağımsızlığını tanıyan bir mutabakat zaptı imzaladı. Ancak bu anlaşma Somali ile diplomatik bir krize yol açtı. Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmud, savaş riskini öne sürerek Etiyopya'yı planı uygulamaya karşı uyardı. Bu çıkmazın ortasında Etiyopya, bin sekiz yüz otuz üçte Cibuti'de bir Fransız himayesinin kurulmasına kadar uzanan tarihi bağları olan uzun süredir bir A B ortağı olan Fransa'ya bakıyor. Fransa'nın Etiyopya ile bağlantısı İmparator ikinci. Menelik'in bin dokuz yüz yedide Fransa'ya en büyük büyükelçiliğini vermesiyle daha da sağlamlaştı. Etiyopya ile Fransa arasındaki askeri işbirliği iki bin on dokuzda imzalanan Savunma İşbirliği Anlaşması ile gelişiyor. Bu anlaşma Cibuti'deki Fransız kuvvetlerinin Etiyopya birlikleriyle işbirliği yapmasıyla ortak eğitim ve tatbikatları kolaylaştırıyor. Ayrıca Fransa'nın desteğiyle Etiyopya Deniz Bileşeni kurulmasına yönelik bir niyet mektubu da imzalandı. Fransa eğitim ve uzmanlık sağlayarak Etiyopya donanmasının yeniden inşasına katkıda bulundu. Buna paralel olarak Etiyopya ordusu özellikle ulaştırma sektöründeki havacılık yeteneklerini geliştirmek için Fransa ile görüşmelerde bulunuyor ifadelerine yer verildi. Edinilen bilgiye göre Türkiye, K K T C, Katar ve Somali'deki üslerine önümüzdeki kısa süreçte hava ve deniz birliklerine de ilave etmek için yoğun şekilde çaba sarf ediyor. Böylece çok uzak olmayan bir gelecekte Doğu Akdeniz'den Hint Okyanusu'na, Basra Körfezi'nden Aden Körfezi'ne kadar hava ve denizde kesintisiz bir kontrol sağlanmış olacak. Tabii bu hamleler çok sayıda yeni eğitimli personel, araç ve ekipman gerektirecek.
Azerbaycan ve Ermenistan arasında on dokuz Nisan'da imzalanan sınırlandırma anlaşması ve Gaza'nın işgal altındaki yedi köyünden dördünün iade edilmesi kararı dünyanın pek çok ülkesi tarafından memnuniyetle karşılansa da, Erivan'ın son yıllardaki en büyük siyasi destekçisi olan Fransa sessizliğini bozdu. Fransa'nın Ermenistan Büyükelçisi Oliver Decoty, Ermeni Özgürlük Radyosu'na verdiği demeçte Ermenistan'ın Almatı Deklarasyonu temelinde bazı tavizler vermeye hazır olduğunu söyledi. Büyükelçi, sınırların çizilmeye başlanması iyi bir şey. Almatı Deklarasyonu temelinde başlamak daha iyi. Bu kesinlikle devam ettirilmesi gereken olumlu bir gelişme. Ermenistan Almatı Deklarasyonu temelinde bazı tavizler vermeye hazır olduğunu ifade etti ve Azerbaycan'ın da taviz vermesini bekliyoruz. Şu anda Azerbaycan, Ermenistan topraklarının büyük bir bölümünü işgal etmiştir ve bu toprakları terk etmelidir. Fransa Başbakanı geçenlerde bunu dile getirdi. Dolayısıyla bunun devam ettirilmesi gereken iyi bir gelişme olduğuna inanıyoruz, dedi. Fransız Büyükelçi, Bakü'nün Fransa'nın Pasifik Okyanusu'nda bulunan ve Fransız sömürgesi olan Yeni Kaledonya'ya verdiği destekten duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi. Fransız Büyükelçisi'nin Ermenistan taviz verdi sözleri Paris'in tek taraflı tutumunun bir göstergesidir. Ermenistan taviz vermemiş, halen Azerbaycan tarafından işgal altında tutulan sekiz köyden dördünü iade etmeyi kabul etmiştir. Decoty'nin Azerbaycan'ın Ermenistan topraklarını işgal ettiği yönündeki iddialarına gelince bu işgalci Ermenilere dolaylı destek anlamına gelen ve kışkırtma amacı taşıyan bir ifadedir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, BOTAŞ'la ExxonMobil arasında imzalanan yeni sözleşmeyle A B D'den uzun vadeli sıvılaştırılmış doğalgaz satın alınacağını duyurdu. Bayraktar, nükleer alanda küçük modüler reaktörlerle ilgili ortak çalışma konusunda A B D ile görüşmelerde bulunduklarını söyledi. Bakan Bayraktar şöyle konuştu. Geçmişte Nijerya ile şimdi de Cezayir'le yirmi yıl aşkın süredir uzun vadeli sıvılaştırılmış doğalgaz sözleşmelerimiz vardı. Artık Amerika'yı da dahil ettik. Umarım bu, Türkiye'nin yüzde sekizini karşılayacak kadar büyük bir anlaşma olur. Türkiye'nin bugün doğalgaza ihtiyacı var, dedi. Bakan Bayraktar, büyük nükleer reaktörlerle ilgili araştırmaların hızla devam ettiğini, sanayide enerji dönüşümünü sağlayan küçük modüler reaktörler konusunda A B D ile işbirliği ihtimalinin bulunduğunu söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin şahsi temsilcisi Maria Angela Holguin Culler'ı Cumhurbaşkanlığı ofisinde kabul etti. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Tatar, B M Genel Sekreterinin şahsi temsilcisi Culler'ın yeni ve resmi bir sürece geçebilmesi için ortak zemin olup olmadığını araştırmak amacıyla görevlendirildiğini hatırlatarak, ortak zemin yoksa buluşma ve tekrar bir görüşme sürecinin başlamasının hiçbir anlamı yoktur ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Tatar, özel temsilci Maria Holguin'in görüşmede kendisi ve Rum lider Nikos Christodoulidis'in katılımıyla bir üçlü görüşme teklif ettiğini, ancak biz bunu reddettik dedi. Tatar'ın üçlü görüşmeyi reddetmesi bir kısım siyasi ve iş dünyasından tepkiyle karşılandı. Tatar, Köhler'ın görev sonunda yazacağı raporun objektif olması ve doğruları içermesi gerektiğini bildirdi. Tutumunuzda değişiklik olmadığını B M'ye ilettik. Köhler'a egemen eşitlik ve eşit uluslararası statüsünün teyit edilmesiyle ancak müzakere masasına geçilebileceği yönündeki tutumunuzu bir kez daha ifade ettim diye konuşan Tatar, Türkiye'nin yürüttükleri siyaset konusunda kendilerine desteğinin tam olduğuna işaret etti. Tatar, Rumların K K T C yetkililerini her platformda engellemeye çalıştığını belirterek şunları kaydetti. İslam İşbirliği Teşkilatı on beşinci Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Gambiya'ya yaptığımız ziyaret öncesinde Güney Kıbrıs, orada yapacağımız konuşma ve çalışmaları engellemek için bazı girişimlerde bulundu. Aynı şeyi Türk dünyasında da yapıyorlar. Şimdi bu zihniyetle biz hangi masaya oturup neyi çözeceğiz? Masaya oturmak bir şeyi çözmez. Esas olan zihniyetin değişmesidir. B M Genel Sekreterinin şahsi temsilcisi Köhler da görüşmenin ardından yaptığı basın açıklamasında uluslararası toplumun Kıbrıs'ta çözümü desteklemesinin önemli olduğu fikrini Tatar'a aktardığını söyleyerek herkes ilerlemek istiyor ve artık bir şeyler yapmak liderlerin sorumluluğunda ve umarım insanları dinleyebilirler değerlendirmesinde bulundu. Görüşmenin yapıcı bir atmosferde geçtiğini aktaran Köhler, görüşmede Cumhurbaşkanı Tatar'ın pozisyonunu bir kez daha yinelediğini kaydetti. Rum lider Nikos Christodoulides de Tatar'ın üçlü görüşmeyi reddetmesini olumsuz bir gelişme olarak niteledi. Tatar'ın masadan kaçmasını anlayamıyorum diyerek neden müzakere masasından kaçıyorsun diye sordu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.